Gören eser o.
Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Anadolu'da eski dönemlere ait tarih buluntuları keşfedilmeye devam ediliyor. Ağustos ayının ilk haftasında yeni dönem kazı çalışmalarına başlanılan UNESCO Dünya Kültürel Miras Listesi'nde bulunan 5500 yıllık Arslantepe Höyüğü'nde M.Ö. 4200-4400 yıllarına ait yeni evler ve evlerde kullanılan fırınlar bulundu. Deprem nedeniyle geçtiğimiz yıl gerçekleştirilen çalışmaların zor geçtiğini, iki ayrı noktada yapılan çalışmalarda bir takım yeni objelere rastlandığını aktaran Arslantepe Höyüğü Kazı Başkanı Profesör Doktor Francis Balossi, yaklaşık 2 ay sürecek olan yeni kazı çalışmalarına dair açıklamalarda bulundu.
Geçen sene biz iki açmada çalıştık ve en yukarıdaki de Orta Çağ'ın bir mezarlığı kazdık. Orada en çok buluntular oradan geldiler. Mezarda bilezik, boncuklar, küpe, öyle yani objeleri bulduk. Ve bir Orta Tunç depolama bir yerde kazdık. Orada Orta Çağ'ın mezarlığı altında çok enteresan bir tabaka, 4-5 tane depolar ile depolar içinde buğday ve tohumları bulduk. O da yani çok enteresan bir buluntu. İkinci açmada buradaki geçen sene geç kalkolitik 3 tabakalar kazdık. Geç kalkolitik 3 demek 3600 milattan önce. Orada birkaç tane mühürler bulduk. Geçen sene biraz zor bir yıldı. Çünkü depremden sonra burada biraz temizlik vardı, biraz restorasyon, güçlendirme. Biz 4 yıl devam çalıştık. Bu yıl biraz daha rahatız. Normal çalışma başladık. 16 Temmuz'dan çalışıyoruz burada. Şu an burada evler bulduk. Her ev 2 odalı, 3 odalı bir ev. İçinde hem ocak buluyoruz, fırın. Şu an çok güzel bir fırın bulduk. Onun durum çok iyi. Çok büyük bir fırın. 2 metreden fazla büyük.
Sıvalı oda, o yemek için fırınlar. Biz düşünüyoruz ki farklı aileler beraber bu fırın kullandılar. Yani tek bir ev için değil ama belki akrabalar beraber. Çünkü gerçek çok büyük fırınlar, normal değil bir aile için. Burada devam edeceğiz. 2 ay kazı devam edecek.
O.